Xaura Beauty ürünlerinin yeni üyesi olan kolajen göz kremimizden bahsedeceğim. İçerisinde enzimatik hydrolyze teknolojisi kullanılmıştır. Dört farklı hydrolyze ürünümüz var. Bunlardan bir tanesi kolajen, diğeri elastin, bir diğeri keratin ve hepinizin çok seveceği silk, yani ipek proteini. İnce çizgi ve kırışıklıklar üzerinde etkili olan göz kremimiz C şeklinde kullanılmaktadır. Yani kaş altlarından başlayarak göz pınarlarınıza doğru uygulama yapabilirsiniz. Zamanla ince çizgi ve kırışıklıklar üzerinde belirgin bir fark göreceksiniz. Ama en beğeneceğiniz özelliklerden bir tanesi de yorgun göz çevresi için mükemmel bir dengeleyici. Göz çevresindeki yorgunluğu ve uykusuzluğu ilk kullanımdan itibaren belirgin şekilde göz çevrenizden uzaklaştıracaktır. İçinde bulunan hydrolyzed kolajen aynı zamanda hydrolyzed elastin ile göz çevresine anti-aging bakım yapar. İnce çizgi ve kırışıklıklarınız giderilirken hydrolyzed keratin ile cildinizdeki hücre yenilenmesini aktif hale getirir. Aynı zamanda ipek proteini cildinizde var olan kuruluğu, pul pul dökülmeleri göz çevrenizden uzaklaştırır. Nem bariyerini onarırken aynı zamanda kalıcı bir nem hissiyatı yaratır. Bunun yanı sıra adenosini yine bu ürünümüzün içerisinde de göreceğiz. Çünkü dediğimiz gibi anti-aging bizim için çok önemli. İnce çizgi ve kırışıklıklarınızdan zamanla düzenli kullanım sonrasında tamamen kurtulmuş olabilirsiniz. Aynı zamanda içerisinde sodyum hyaluronat göreceğiz. Yani hyaluronik asitin tuz formunu daha çabuk emilim sağlayabilmesi için ürünler içerisinde genelde sodyum hyaluronat kullanılır. Yani göz çevreniz hem nemlenmiş, hem kırışıklıklarınızdan arındırılmış, hem de o yorgun ifade tamamen göz çevrenizden uzaklaşmış olacak. Unutmayın, cildiniz sizinle konuşur. Onu dinlemek içinse Xaura Beauty yeterli.